Arkadaşlar merhaba, yayını açtım. Şimdi fen eğitimine bir önceki ders başlamıştık. Bir ders bitirdik ve orada bilimsel süreç becerilerini konuştuk. Şimdi en çok soru gelen yerde orasıydı. Şimdi fen biliminin alt başlıkları, alt alanları var. Fiziksel bilim, yaşam bilimi falan. Onları konuşacağız. Onları konuşacağız da benim beyaz tahtam gitmiş. Hemen beyaz tahta ayarlıyorum. Gel buraya beyaz tahta. Tamam, geldi beyaz tahta. Evet, şimdi alt başlığımız okul öncesinde fen konu alanları diyelim. Bir, fiziksel bilim. Arkadaşlar bunu <clears throat> fiziksel bilim diye sordu. Doğru da yanlış değil. <clears throat> Fakat bu fiziksel bilim karşımıza şöyle de gelebilir. Fiziksel olaylar diye de gelebilir. Çünkü ilkokul ve ortaokulda bunun adı fiziksel bilim değil, fiziksel olaylar diyor. Aynı şey. Bu ne ile alakalıdır dersek, hepimiz ortaokulda fen, lisede fizik dersi falan gördük. Bu mesela fen derslerinin içinde fizik, kimya, biyoloji vardır. Bu fizikle alakalıdır. Peki fiziğin konuları nelerdir? Kuvvet, hareket, makineler, ışık, ses bununla alakalıdır. Yine mıknatıs. Mesela diyecek ki bize çocuklarla bir okul öncesi öğretmeni bir oyuncak arabayı ittiğimiz zaman nereye kadar gider diye sorular soruyor. Bu kuvvetle alakalıdır. Tabii kuvvet diye bilmemize de gerek yok. Bu fiziksel bilimle alakalıdır. Arkadaşlar turuncuyla yazdım tahtaya okul öncesi fen konu alanları diye. Ekran sizde de görünüyor değil mi? Bir artı atın. Tamam. Teşekkür ederim yine. Görünüyormuş. İkincisi yaşam bilimidir. Yaşam bilimi diye sordular. Önümüzdeki yıllarda yaşam bilimi, yani önümüzdeki sınavda yaşam bilimi diye gelebilir. Ee, e, canlılar ve yaşam diye de karşımıza çıkabilir bu kavram. Bu neyle alakalı? Bu biyolojiyle alakalı. Biyoloji, canlılar, canlı, cansız ayrımı, hayvan, bitki ayrımı. Bu canlıların mesela hayvanların yuva yapması, yavruları bununla alakalıdır. Yine mikroplar da konu olarak burayla alakalıdır. <clears throat> Yine mikroplar sağlık bilimi diye bir şey olacak. Orada da var. Üçüncüsü, başka bir renkle yazalım. 3. Dünya ve uzay. Bu böyle soruldu ama çeldiricilerde dünya ve evren diye de karşımıza gelebilir. Aynı şeydir. Bu neyin karşılığıdır? Konu alanında neler vardır? Gezegenler, güneş, yıldızlar. Bir de şu kavramı duymanızı istiyorum. Sorulabilir. Planetaryum diye bir kavram vardır. Neden bunu söylediğimi söyleyeceğim. Duyanınız var mı planetaryum nedir diye? Planetaryum bir şey türüdür. Müze türüdür. Müze demeyelim, bir gezi yapılacak yerdir. Tavanda yıldızlar var. Aferin, duyanlar varmış, görenler varmış. Bir müze gibi bir yerdir. Tavanda böyle yıldızlar, gezegenler vardır. Mesela çocukları planetaryuma götürdü. Bu hangi fen konusuyla alakalı? Dünya ve uzay, gezegenlerle alakalı olduğunu bilin. Dördüncüsü madde ve doğasıdır. Burası başka bir isim yok, tek isim var bunun. Burası kimya bilimiyle alakalıdır. Madde nedir? Cisim nedir? Katı, sıvı, gaz.
ısınma, soğuma, maddenin özellikleri olarak pürüzlü olması, kaygan olması, sert olması, yumuşak olması gibi şeyler bu konu alanıyla alakalıdır. Bir diğer konu alanımız 5. Sağlık bilimi. Bunda tek bir adı var. Burası hastalıklar, vücut, mikroplar burayla alakalı. Dikkat ederseniz mikroplar burada da var, burada da var. Bir diğer konu alanımız ise sonuncusu 6 e, bilim ve teknoloji. Burası bilim teknolojiyi nasıl etkiliyor? Teknoloji bilimi nasıl etkiliyor? Bunlar karşılıklı etkileşim halinde. Mesela bir televizyon üretilirken bilimden faydalanıyor gibi konular bununla alakalıdır. Buraya kadar tamam mıyız? Tamam diyorlar. Şimdi bir de yan alanlar diye bir şey var. Burası hiç kaynaklarda yok ama sordular burayı. Başka bir renkle anlatalım burayı. Fen yan alanları. Hatta bazı kaynaklarda buna ara disiplinleri diye de geçer. Ara disiplin nedir diye sorulmaz ama şunu bilin. Bir, bilimin doğası. İki, sürdürülebilir kalkınma bilinci. Üç, sosyobilimsel Fen diye geçer. Şimdi bunlar nedir söyleyeceğim. Şimdi bilimin doğası ne ile alakalıdır dersek, bilimin doğası, bilim her şeyi bilebilir mi? Teori nedir? Yasa nedir? Tabii bunlar anaokulu için uygun değil. Ama bilim her şeyi bilebilir mi? Mesela uygun. Mesela çocuklar zaman zaman sorarlar. Ahlak üzerine bir şeyler sorarlar. Efendim inanç, din üzerine bir şeyler sorabilirler. Bilimin konusuyla bunların konusunun farklı olduğunu sezdirmek, bilimin her şeyi bilemeyeceğini. Bir de bilimsel bilgi değişir, dönüşür, bununla alakalıdır. Sürdürülebilir kalkınma bilinci, e, su tasarrufu, enerji tasarrufu, geri dönüşüm kavramlarıyla alakalıdır. Sosyobilimsel konular ise bilimin toplumu etkilediği konularla alakalıdır. Örneğin çok tartışma konusu GDO'lu gıdalar, tüp bebek, e, efendim klonlama. Bunlar toplumu nasıl etkiler? Mesela bugün konuşuyoruz yapay zeka toplumu nasıl etkileyecek diye. Toplumsal yaşamı, bizim refahımızı, bizim mutluluğumuzu veya mutsuzluğumuzu. Mesela yapay zeka mutluluk getirir, mutsuzluk da getirir diyenler var. Bunun toplumu nasıl etkileyeceği konuları da sosyobilimsel konularla alakalıdır. Bu sürdürülebilir kalkınma bilinci, sürdürülebilir gelişim soruldu. Dediğim gibi kaynaklarda pek yok. Bu arada kaynak deyince hemen söyleyeyim. Arkadaşlarım sormuşlar. Hocam notlarınız işte nereden? Ben TKM'nin Mahmut hocamızın hazırladığı kitap var. Taş, Kağıt, Makas ve bence piyasadaki benim alanlarımla ilgili işte ben erken çocuklukta gelişim, matematik eğitimi, fen eğitimi falan alıyorum. Bunlarla ilgili piyasadaki hemen hemen en iyi kaynaktır diye düşünüyorum. Benim şahsi görüşümdür. Ben oradan faydalanıyorum. Başka bilimsel kaynaklardan da faydalanıyorum ama takip edenler fark etmiştir. Matematik eğitiminde benim anlatımlarımla Taş Kağıt Makas kitabının çok örtüşümlü olduğunu, hemen hemen örtüşmeyen bir yer olmadığını fark edenler vardır. Bir yazabilir mi? Benim anlattıklarımdan sonra bakan oldu mu Taş Kağıt Makas'a? Hemen hemen benzerdir diye düşünüyorum. Bakan var mı orada? Ha bak Deniz Bilgi diyor ki aynı hocam diyor. Ha.
Bazı benim bilimsel yayınlarda aldığım, eklediğim noktalar da var. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir iki şey söyleyeceğim. Ekran fotoğrafı almak isteyenler alsınlar. Buradan benim soru beklediğim bir şey var. Zor değil ama ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi benim ekleme yapmak istediğim yer şurası. İlk önce şunu sormak istiyorum. Şunu sorabilirler bize bilimin doğası ile ilgili. Bir çocuk bize sordu. Bilim her şeyi bilebilir mi? Cevabımız hemen hayır olacak. Çok basit bir mantıkla işte yarın bir gezegen biz gezegene çarpar mı? Bunu bilir, bilim bilir. Ama ben iyi bir insan mıyım? Ben ahlaklı mıyım? Benim yanlışım, bu bilimle alakalı bir şey değildir. Bilim bunu konu edinmez. İkincisi, bilimsel bilginin hangi türü değişebilir süreç içinde? Tabii bu çocuklara öğretilecek bir şey değil ama okul öncesi öğretmeni olarak sizin bilmeniz gerekiyor, sorulabilir. Mesela ilke türü bilgiler, yasa türü bilgiler, teori türü bilgiler vardır. Bunlardan hangisi ya da hangileri değişmezdir, hangileri değişir? Hepsi değişebilir, hepsi değişmeyebilir. Ne dersiniz? Bilgisi olan var mı? Aferin İrem. Aferin. Aferin Gülşah. Şimdi burada genelde yanılgı olarak hocam yasalar değişmez ama işte teoriler değişir falan deniyor. Hayır. Tüm bilimsel bilgi türleri değişir, değişebilir. Bugün doğru kabul ettiğimiz bir şey yarın yeni bir bilgiyle hayır öyle değilmiş şöyleymiş diye ilerleyebilir. Bilimde hiçbir şey statik değildir. Bilimde her şey ama her şey değişir veya değişebilir. Bu da önemli.
Şimdi Hazal diyor ki bilimsel bilgi öznel midir, nesnel midir diye soruyor. Bilimsel bilgi, bu bana sınıfçılar da çok soruyor bunu. Hemen cevap veriyorum. Bilimsel bilginin kendisi özneldir. Bilim insanları yapar. Kesinlikle özneldir. Fakat bu bilim insanlarının yaptığı bilgi, tabii yayınlarda öznel midir, nesnel midir falan diye soruyorlar. Bu yanlış. Neden? Ortaokul fene sordular. Ben biliyorum bunu. Bilimsel bilginin kendisi özneldir. Yapılırken özneldir. Ama o öznel bilgi herkes tarafından aynı nesnellikte algılandığında genel geçer olur. Onun için orası bilimsel bilgi nesnel midir, öznel midir diye sorulmaz. Zaten ÖSYM'de ortaokula farklı bir bağlamda sordu. Nesnel hale gelince işte yasa olur, teori olur falan filan. Oraları teknik detaylar. Ama şu çok moda bir şey yayınlarda. Bilimsel bilgi öznel midir, nesnel midir? Bu şekliyle sorulmaz. Zaten yanlış bir bakış açısı. Çünkü benim yüksek lisansımda bilim tarihiyle, bilim felsefesiyle alakalı, bilim felsefesi yüksek lisansım orada da çok geçer bir konu. Şimdi sorulabilecek başka bir nokta var. O nokta da şu. Bilim ve teknoloji etkileşimi. Aa, niye öyle yaptık biz? Şimdi diyecek ki, buradan böyle bir soru bekliyorum ben. Diyecek ki bilim teknolojiyi, teknolojiyi de bilimi etkiler. Karşılıklı etkileşim halindedir. Burada bir Galileo'nun teleskop yaparak yeni gezegen keşfetmesi. İki, Leeuwenhoek'un mikroskop yaparak mikro canlılar keşfetmesi. 3. Matematik ilkelerinden hareketle yapay zeka geliştirilmesi. Sonra da diyecek ki bize bunlardan hangileri bilimin teknolojiye katkı yaptığını örnekler diyecek. Siz de 1, 2, 3'ten şunlar diyeceksiniz. Hadi bakalım. Yok yok, okumamışsınız. Bak bir daha okuyorum. Bilim teknolojiyi, teknoloji de bilimi karşılıklı etkiler. Orada hiçbir sıkıntı yok. Ama bir şu, iki şu, üç şundan hangileri bilimin teknolojiyi desteklediğine, katkı yaptığına örnek olarak verilebilir diyor. Oo, hakikaten buraya iyi ki değinmişim. Çok doğru cevaplar veren de var, çok yanlış cevap veren de var. Arkadaşlar anlatıyorum, dinleyin. Aa, iyi ki değinmişiz buraya. Galileo'nun teleskobu teknolojidir. Yeni gezegenin keşfedilmesi bilimdir. Bu teknolojinin bilime katkısıdır. Leeuwenhoek'un mikroskobu teknolojidir. Yeni mikrocanlılar, mikropların bulunması bilimdir. Bu teknolojinin bilime katkısıdır. Oysa matematik ilkeleri bilimdir. Buradan yapay zeka yapılması teknolojidir. Buradan hareketle bu bilimin teknolojiye katkısıdır. Doğru cevap da yalnız 3'tür. Ne dersiniz? Kafanıza yattı mı? Evet, bunu da göstermiş olduk. Böyle bir soru bekliyorum ben. Ekran fotoğrafı almak isteyenler alsınlar. Şimdi buradan şey yapacağız. Bir de şunu anlatacağız. Şimdi bahsettik. Hah. Ekran fotoğrafı almak isteyenler alsınlar. Efendim, şimdi kolay bir konumuz var. Fen eğitiminde deneyim türleri.
Bir, doğal öğrenme süreci. İki, informal öğrenme süreci veya deneyimi. Üç, yapılandırılmış öğrenme süreci. Nedir bu diye bakacak olursak, doğal çocukların kendi aralarında öğretmen müdahalesi olmadan yeni öğrenmeler oluşturması. Nasıl olur bu? Vallahi biz sokakta oynuyorduk, oluyordu. Sokakta çamuru karıştırıyorduk. Çamuru karıştırırken solucanları görüyorduk. Efendim ağaca tırmanıyorduk. Ağaca tırmandığımızda kurtları görüyorduk. Bazen kuşları görüyorduk. Kurtçuktan bahsediyorum yani. Kuşları görüyorduk. Bir kuşun yuva yaptığını görüyorduk. Bunlar doğal öğrenme ortamlarıdır. Bu öğretmenin olmadığı okulda da olabilir, bahçede de olabilir, kendi aralarında da konuşurken de olabilir ama öğretmen müdahil değildir sürece. İnformal deneyimlerde ise çocuklar kendi aralarında konuşuyor. Öğretmen bunu fırsata çeviriyor. Bahçede görüyor, solucanlarla oynuyor çocuklar. Geliyor, öğretmen geliyor. Diyor ki sizce <clears throat> bu canlı mı? Sizce bunun yavrusu var mıdır? Sizce bu yavru mudur, büyük müdür? Sizce bu ne yer? Nerede yaşar? Su içer mi? Gibi sorular soruyor. Bu kesinlikle öğretmen önceden planlamamış.
Buna fırsat eğitimi de derler. Öğrencilerin merakları, ilgisileri, güdüleri doğrultusunda olan durum üzerinden sorular sorularak oradan deneyimlerini derinleştirmesi informal öğrenme ortamları olarak tanımlanır. Yapılandırılmış ise öğretmen önceden ne yapılacağını planlamıştır. Yönerge verir. Yönerge dediğimiz söz yönerge. Şunu yapın, bunu yapın. Buna göre sorular sorar. Bu planlama dahilinde öğretmenin planladığı çalışmaya da yapılandırılmış deneyim adı verilir. Şimdi bunları bu kadar bilin. Sorularla çok güzel pekişecek. Ekran fotoğrafı almak isteyenler alsınlar. Bir saniye geliyorum. İşte. Evet. Fatma atmıyorsun ha. Artı atmıyorsun diyecektim. Atmışsın ya. Vallahi geri aldım sözümü.